Kerem nereye geldin oğlum? Kaçma. Ne yapacaksın camide? Koştun mu? Düştün mü? Ne yapacaksın camide? Başka ne yapacaksın?
Yapam.
Dua edeceksin. Kime dua edeceksin? Nasıl dua edeceksin? Kıl bakayım bir namaz kıl bakayım. Kıl bakayım bir. Allahu Ekber. Sonra dua et. Dua da et oğlum. Kerem camide çok mutlu oldu.
Tuzum.
Ne varmış oğlum?
Tuzum.
Kocaman bir cami. Evet.
Ben bunu beğendim anne.
Beğendin mi ki oğlum? Kerem neredesin? Kerem camiyi çok beğendi. Beğenilmeyecek gibi mi? Kerem duygularını alabilir miyim oğlum? Camiyi nasıl buldun? Nasıl buldun camiyi? Bir mimar olaraktan nasıl buldun oğlum?
Tuzum.
Çok kocaman değil mi?
Aa, bir şey gidiyor oradan.
Kim gidiyor?
Anne de orada.
Evet.
Tadam gidiyor gitti.
Evet, Kerem de camiye gitti. Kerem camiyi beğendi galiba. Neden koşuyorsun Kerem?
Tuzum, tuzum. Dünyam tuzum, tuzum.
Koşuyorsun dönüyorsun. Neden koşuyorsun?
Neredesin? Evet, namazını kıldın mı oğlum?
Çiğdem.
Duanı ettin mi? Hadi bir daha dua edelim oğlum. Oğlum Allah kaç?
Bir.
Burası kimin evi?
Ayhan abi.
Evet, çok güzel Allah'ın evi değil mi oğlum? Senin dinin ne oğlum?
Ay tamamen.
Ha, peygamberin kim? Peyg- Çok kocaman değil mi?
Çok kocaman.
Evet. Biz burada kalalım mı hep? Evet. Ne yapalım burada? Oturup hep dua edelim. Allahu Ekber. Kıl kıl kıl. Allahu Ekber. Şimdi dua da edelim oğlum. Bir de dua edelim. Oturup dua edelim. Allah'ım. Et dua et et. Sonra amin yap.
Amin. Bir yapar.
Kerem oğlum biz nereye geldik?
Ayhan abi ne der?
Beğendin mi? Ne, neden kaçıyorsun?